Merhaba arkadaşlar, bu videoda yine sizlerin yorumlarda en çok sorduğu hisseler serisinden devam edeceğiz. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bakmamı istediğiniz hisseler mümkünse yorumlara tek tek yazarsanız daha kolay filtreleyip en çok sorulanları filtreleyip sizlerle analizini paylaşıyor olurum mümkün olan en kısa sürede. Ayrıca kısaca bir duyuru da yapayım. Kanalımızda biliyorsunuz üyelik sistemi de mevcut. Ee, kanala üye olarak bu ücretli oluyor. Katıl butonundan aylık elli lira bir ücretle, ki biz bunu oldukça cüz'i tutuyoruz. Ee, iki bin yirmi beş aboneleri için de bir avantaj olsun diye, e, katıl butonundan üye olabiliyorsunuz. Üye olmanız halinde hisseleriniz için analiz önceliği sağlanıyor. Ayrıca yükseliş trendine giren ve al taramalar, taramalardan al sinyali veren hisselerin takibini yapıyoruz. Model portföyümüz var. Oradan yayınlar yapıyoruz gibi ileriye dönük başka paylaşımlarımız da olacaktır. Bu yönüyle kanala üye olmayı düşünenler katıl butonundan <clears throat> üye olabilirsiniz deyip hisselerimize geçiyoruz. Bakacağımız hisseler R T A Lab, MIATK, Karsan ve Esen. R T A Lab'la başlıyoruz. R T A laboratuvarında durum nasıl? Önce bir kısa vadeli indikatör durumuna bakıyoruz. Evet, R S I ellinin altında olsa da böyle bir yukarı çıkma çabası var. Ortalaması da hala pozitifte. Birazcık kısmen olumlu duruyor. Ve yön indikatörümüzde de mavi çizgi, e, hala turuncunun üstünde, yani trend bozulmadı diyor. E, Ichimoku bulutuna bakıyoruz. O da aynı şekilde bulut, e, daralsa da yeşil ve hisse fiyatı bulutun üstünde arkadaşlar. Bu da tut diyor. Ortalamalara bakalım. yirmi, elli, iki yüz. Evet. yirmi günlük mor ortalamanın altına sarksa da elli günlük yeşil ortalama üstünde tutunmuş görünüyor. Yani trend bu yönüyle devam arkadaşlar. Zaten, zaten, e, hep deriz, e, böyle, e, geri çekilmeler normal. Yeter ki böyle elli günlük ortalama altında da iki yüzün altına inmesin. Bakın yükselen tepeleri yaptığı sürece ve yükselen dipleri yaptığı sürece trend yukarı devam eder. Zaten bizim için önemli olan o yükselen tepeler yapıyor olması. Ee, şu an için herhangi bir trend bozulması yok dedik ve şöyle bir fiyat teknik analiz kısmına geçelim. Önce bir Fibo atayım şuradaki büyük rally için, dönüş bölgesi için. Evet, Fibo sıfır yedi yüz seksen altının alt bölgelerinden dönmüş. Yeterince güvenli bir yerden dip yapıp yukarı dönmüş görünüyor. Dolayısıyla burada mavi çizgiyle tepeyi, şunu da siyah yapayım. Şu siyah çizgiyle de dibi yapmış görünüyor. Buradan ne çıkıyor ortaya arkadaşlar? Devasa bir çanak formasyonu var.
Peki bunda düşen ve yükselen ne diyor? Evet, indikatöre çizdirdik direkt. Otomatik trendler geldi. Kırmızı bir düşen direnç var bu hisse üzerinde. Bu da dört lira yetmiş üç kuruşlara denk geliyor. Hatta dört lira yetmiş bir kuruş kırmızı düşen. Yeşil yükselen ise üç lira altmış dört kuruş. Evet, üç lira altmış dört kuruş, hatta üç lira altmış beş kuruş. Yeşil yükselen trend çizgimiz. dört lira yetmiş dört kuruş ise kırmızı düşen. Burada bir sıkışan üçgen görüyorsunuz. İşte bu üçgenin kırılım yönü önemli. Eğer bu yeşili aşağı kırarsa stop loss arkadaşlar. Ee, neden? Zaman kaybettirir. Yani şuralara iner. üç yirmi dörde iner. İşte iki, iki seksenlere falan iner. İlave zaman harcatır. Da şunu da şöyle mor, mor renkle belirteyim. Evet. Toparlayalım şimdi. Kırmızı düşen direncimiz dört yetmiş dört. Yeşil yükselen çizgi, bakın şu çizgi üç lira altmış beş kuruş. üç lira altmış beş kuruşun altı stop loss. Niye? Bu sefer üç yirmilere düşer. Ama üç lira altmış beş kuruşluk bu yeşil yükselen trendin üstünde olduğu sürece hedefimiz dört lira yetmiş dört kuruş ve altı lira elli üç kuruş olur. altı lira elli üç kuruş da zaten çanak formasyon hedefi arkadaşlar. Şu şekil. Yani şu yeşil yükselen trendi takip etmekte fayda var. Güncel değerle üç lira altmış beş kuruşa denk geliyor. Zamansallıkla yukarı gider. Eğer bu yeşil kırılırsa üç yirmi dokuz, iki yetmiş falan böyle altlara doğru ine, inmeye devam eder. Zaman kaybettirir. <clears throat> Ve geçiyoruz MIATK. Şimdi Miatek'te göstergelere önce bir bakıyoruz. Evet, R S I'si negatif tarafta şu an. Yine D M I indikatörümüz de şu an satış yönlü, yani baskı var hissede şu an. Tadı yok yani. Evet, bulut da zaten hem bulut kırmızıyı yakmış, ucu şurası kırmızıya dönmüş, düşüşe işaret, hem de bulutun içine düşmüş durumda. Hani buluttan destek alıp yukarı dönmemiş, belirsizlik bölgesine girmiş durumda. Ortalamalara bir göz atalım.
Evet, hissemiz yirmi, elli ve iki yüz günlük ortalamaların altına inmiş durumda. Hatta cuma günü bu iki yüz günlük turuncunun üstüne atmaya çalış-, çalışmış ama üstüne atamamış arkadaşlar. Yani direnç görevi görmüş. Şimdi teknik olarak bakacak olursak önce bir bakın, bir indikatöre çizdirdim. Şöyle bir düşen var, böyle bir yükselen var. Devasa bir üçgen. Şöyle büyük, şöyle, şöyle bir şey çıkacak. Bu düşenler. Bir de yatayımız var. Bu da yatay. Evet. Bu da gördüğünüz gibi şu mavi çizgilerin olduğu bölge altmış dokuz seksen beş. Yani altmış dokuz lira ve seksen dört liralık bu mavi çizgiler bu hissedeki güçlü direnç bariyer bölgesi ve hedefimiz. Güçlü dip desteğimiz ise yirmi altı lira yetmiş altı kuruşluk siyah çizgi. Çünkü buradan iki kez güçlü dönüş almış ve her seferinde çok güzel hareketler yapmış. Şimdi e, yatay desteğimiz ne olmalı? Şurada bir ara destek ekliyorum. Bunu da mor renkle gösterelim. Kısa vadeli stop seviyesi otuz altı lira yirmi iki kuruş. Ve şimdi indikatörümüzü ekliyorum. Neden bu düşen ve yükseleni en son ekledim? Çünkü bu yükselen çok altta kalıyor arkadaşlar. Yani bu yeşil çizgiye inene kadar geçmiş olsun. Zaten hisse epey düşmüş oluyor. otuz sekiz liradan otuza inmiş oluyor. Hatta yirmi dokuzlara inmiş oluyor. O, o kadar düşüşten sonra stop loss olmanın da çok bir anlamı yok. Trade edenler için söylüyorum. Uzun vadeli bakanlara bir şey diyemiyorum. O ayrı bir konu. Onlar ana trendleri takip etmeli. İşte yeşil trendi ya da yirmi altı liralık siyah çizgi gibi. Evet. Şimdi burada Toparlıyoruz. Ee, kırmızı düşen direnç kırk dört lira yetmiş sekiz kuruşa denk geliyor güncel değerle. Yeşil yükselen trend ise yirmi dokuz buçuk liraya denk geliyor. Kırmızı düşenle yeşil yükselen arasında büyük bir üçgen var arkadaşlar. Şu üçgeni biraz daha belirginleştirmek istiyorum. Şöyle. Bakın şöyle bir üçgen var. Şimdi buradaki üçgenin desteği yirmi dokuz buçuk, direnci kırk dört nokta yedi. Şimdi yirmi dokuz buçuk çok aşağıda kaldığı için, çünkü hisse fiyatı otuz sekiz lira. Yani buradan buraya düşüş, e, baya bir stop loss zararı yazdıracağı için yüzde yirmi beş demek bu zaten. Ne yapıyoruz? Stop seviyesini mor çizgiye ekliyoruz. Tam ortadaki şu çizgi. E, onu da hatta okla da göstereyim. Bakın neden burayı seçtiğimizi belirtmek için. Bu mor çizgi destek seviyemiz olacak. Kaça denk geliyor mor çizgi? otuz altı lira yirmi iki kuruş. Yani otuz altı lira yirmi iki kuruş desteğimiz, direncimiz kırk dört lira yetmiş sekiz kuruşluk kırmızı düşen. Bu, e, düşeni kırması halinde de dediğim gibi hedeflerimiz altmış dokuz lira ve seksen dört liralık üstteki yatay mavi çizgiler, yani şuradaki kanal hedefimiz olacak. Miatek'te durum bu şekilde arkadaşlar. otuz altı lira yirmi iki kuruşluk mor çizgiyi sıkı takip etmekte fayda var. Bunun altına inerse yirmi dokuz buçuk lira, e, olumsuz senaryoda gündeme gelir. Gerek MIATK gerek R T A Lab veya diğer hisselerle ilgili bu şekil daha çok video için sizlerden ricam beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanız ve hala abone değilseniz burada abone ol sekmesi var. Oradan ücretsiz abone olmanız. İzleyicilerimizin büyük bir kısmı, e, henüz abone değil. Bu da kanalımızın hak ettiği yere gelmesini geciktiriyor. Sizlerden ricam hala abone değilseniz abone ol sekmesinden ücretsiz abone olmanız. Geldik Karsan'a. Karsan'da artık, e, epey bir satış yemiş. otuz ikilere getirmiş güç indikatörünü. Buralardan yavaş yavaş artık konsolide olup dönüş yapmasını bekleriz. Epey bir düşüş yapmış zaten. E, yön indikatörü de bakın turuncu üstte ama epey uzaklaşmış. Biraz bir geri çekilip bir sakinleşmesi lazım. Ichimoku'ya bakıyoruz. Ichimoku'da da gördüğünüz gibi hisse bakın doji yapmış zaten. Ortalamalardan uzaklaşmış. En azından bir, e, on yetmiş altı, on yetmiş beş o bölgeye doğru bir ataklar yapmasını bekliyoruz. on seksenler, doksanlar falan. Şu bölgeye doğru bir, e, atak yapmasını bekleriz. Zaten doji mumu da genelde belirsizlik mumudur. Bakalım oralara doğru tepkiler gelir ama kalıcı trend için tabii çizgileri falan çizeceğiz şimdi.
Evet, burada da gördüğünüz üzere hem iki yüz günlük hem elli günlük hem de yirmi günlük ortalamaların altına düşmüş ve ortalamalardan uzaklaşmış. Buradan tepki alıp ortalamalara yaklaşmasını bekleriz. Neden? Ortalamalar mıknatıs gibidir. Fiyatı kendine çeker. Burada da tam o resim var. Bakalım kendine çekecek mi? Yukarı yönlü pazartesi, salı biraz yukarı yönlü hareketler bekliyoruz. on seksenlere doğru bir bir liralık bir artış, seksen kuruş bir lira bir yükseliş hareketi bekliyoruz. Ama kalıcı dönüş için trend, destek, direnç çizeceğiz. Şimdi hissemizde e, ne var? Düşen trend var. Zaten bağırıyor buradan. Ben düşüyorum buradan. Bakın bu düşen trend. Şöyle farklı bir renkle çizelim. Evet, şurada da bir yükselen var. Hani yükselen yatay. Şurada da bir destek var kısacası. Adı çok önemli değil. Formasyon önemli arkadaşlar. Destek, direnç önemli. Trend önemli. Evet, burada gördüğünüz gibi bir sıkışmaya doğru gidiyor hisse. Bu da desteği. Zaten ne dedik? R S I'de epey düşmüş. Artık bir sakinleşip dönmesi lazım. Abartmaya gerek yok. Şunu da siyah yapalım madem. Evet. Şimdi buradan ne bekleriz arkadaşlar? Ee, etiketleyeceğim kırmızı düşeni de. Şöyle onu da sıfırlayayım iyice. Evet, on bir lira seksen kuruşta kırmızı düşen direncimiz. Hissemizde yani buradaki siyah çizgiye yaklaşıp buradan kırmızıya kapatmasını bekliyoruz. Bu kırmızıyı da kırması halinde artık düşe kalka üstteki mavi çizgilere akmasını bekleriz arkadaşlar. Zaten dip bölgede şurası. Şunu da farklı bir renk olsun. Mor renkle gösterdim. Ve buradan çıkacak formasyon da zaten kendini gösteriyor. Buradan bir e, çanak formasyonu çıkmasını bekleriz. Şöyle bir formasyon. Toparlayalım. Yani bu gideceği yol haritası olası.
Evet. Ne dedik? sekiz lira seksen kuruş siyah yükselen trend desteğimiz. on bir lira seksen kuruş kırmızı düşen direncimiz. Bu kırmızı düşenle siyah yükselen arasındaki bu üçgeni yukarı aşağı kırması halinde altta sekiz lira altmış bir kuruşluk dip desteğimiz var. Ama sekiz lira seksen kuruşluk bu siyah çizgi üstünde olduğu sürece hedef on bir lira seksen kuruşluk kırmızı düşen çizgi. Bu kırmızı düşen ile siyah yükselen arasındaki bu üçgeni yukarı kırması halinde de zaten hedeflerimiz ne olur arkadaşlar? Şunu da ekleyeceğim, bu önemli. Aynen. Hedeflerimiz on iki nokta altı, on dört nokta üç ve on dokuz nokta dört lira yatay mavi çizgiler sıralı hedefler olur Karsan'da. Ve gerek Karsan gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla bu videoya desteklerinizi rica ederim kıymetli dostlar. Geldik Esenboğa Elektrik, yani Esen. Esen'e bakıyoruz. R S I falan gayet güzel. Öyle aşırı bir şişkinlik de yok. Şu an yolunda gidiyor görünüyor. Trendde bir sıkıntı yok. M A C D'ye bakıyoruz. M A C D'de pozitif. Yani on iki yirmi altının üstünde ve sıfırın üstünde gayet güzel. Ee, şey biraz trend yavaş gidiyor. Ee, mavi çizgi kırmızının altına inmiş. Hani biraz güç kaybı var ama herhangi bir stop loss durumu yok. Ichimoku'ya bakıyoruz. Evet, burada enteresan bir resim var. Hisse direnci kırmış. Çok çok güzel bir görüntü gerçekten. Yani burada tutunabilirse buradan güzel bir şey ile patlama gelebilir. Bulut, yatay bulut direncini yukarı kırmış. İki gündür. Perşembe, Cuma günü de böyle. Güzel bir kapanış. Tabi burada tutunması önemli. on dört lira seksen dört kuruşun üstünde tutunması çok önemli olacak. Ortalamalara bakalım. Evet, burada da yirmi, elli ve iki yüz günlük her üç ortalamanın da üstünde seyrediyor. Peki biz ne yapacağız bu hissede? Stop seviyemiz ne olmalı? Şöyle bir çizgileri ekleyelim. Evet, gayet güzel. Bu çizgi trend çizgisi diyor indikatörümüz. Hangisi uzun vadeli bakayım. Evet, bu alttaki yeşil majör trend, üstteki yeşil minör trend.
Direkt otomatik indikatörümüzün çizdiği trendleri etiketliyorum. Ve bunlar bizim yükselen trend desteğimiz. Bu çizgilerin altı stop loss, üstü devam. Yani dileyen üstteki yeşili, dileyen alttakini takip eder ama bu trendin üstünde olduğu sürece para kazandırır. Ama altına inerse stop loss. Ve zirve hedefimiz de yirmi lira. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. İki çizgiyle birlikte kafa karıştırmamak için ve sizleri çok yormamak için şöyle bir trend eklemek istiyorum. Şimdi indikatör iki çizgi birden eklediği için takibi zor olur. Yani onda mı stop olacağım, bunda mı stop olacağım diye bir de onu da düşürmeyin. Zaten piyasa kötü, hisseler düşüp duruyor. Evet. Durum bu. Şimdi bu kanal, bu mavi yükselen kanal tutturmuş bir şekilde gidiyor. Ve bu mavi kanalın içinde olduğu sürece bir para kazandırır arkadaşlar. Bir açı var çünkü yukarı, yukarı giden bir açı var. Bu uzun vadeciler için gayet güzel bir kanal. Yani Esen'i uzun vade elinde tutmak isteyen birisi sadece bu kanalı bile iz-, izlese gayet güzel kazanır. Ne zaman bu kanaldan düşer ise o zaman portföyünden çıkarmalı. Ama bu kanal içinde olduğu sürece portföyde tutabilir. Ya da kanal tepesine gelirse kar al yapabilir. Kanalın altına inmediği sürece bu hisse takibe değer. Peki kanal dibi kaça denk geliyor? En önemli kısım. Bunu dedik ki tek etiket yapalım. Evet, indikatöre çizdirmek yerine kendimiz biraz şey yapalım. Evet, burada on iki lira on yedi kuruş kanal dibi. Yani on iki lira on yedi kuruş üstünde olduğu sürece bu hisseden düşmeyin arkadaşlar. Onu diyor. Ha, eğer ki buradan düşerse o zaman dokuz liralara iner. Bu da zaman kaybettirir. Zarar derinleştirir vesaire vesaire. Evet, sözün kısası. Ee, bir de kanal tepesinde ekleyeyim. Öyle sözün kısasını söyleyelim. Özetleyelim diyeceğimizi. Evet, kanal tepesinde ekledik. Şimdi Esen'de yükselen yeşil kanal desteğimiz, yani bu mavi yükselen kanal desteğimiz on iki lira. Hatta şöyle sarı yapalım. Renkler biraz daha belirgin olsun. Evet. Sarı yükselen kanal desteğimiz on iki lira on yedi kuruş.
Kanal tepesi hedefimiz yirmi sekiz lira kırk kuruş. Eğer on iki lira on yedi kuruşa denk gelen bu sarı kanalı aşağı kırarsa stop loss. Niye? dokuz lira kırk kuruşluk yatay mor desteğe iner. Yok, eğer ki bu sarı kanalın içinde olduğu sürece ise hedefimiz yirmi lira yirmi sekiz kuruşluk mavi zirvesi. Eğer bu yirmi lira yirmi sekiz kuruşluk mavi zirveyi de alırsa sarı kanal tepesi hedef olur. O da yirmi sekiz lira kırk kuruş. Esen'de de durum bu şekilde sevgili arkadaşlar. Gerek Esen gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı ve henüz abone değilseniz kanala abone olmanızı rica ederim. Ücretsiz burada kanal, kanala abone olabiliyorsunuz. Ayrıca videonun başında belirttiğim gibi üye olmak isterseniz de ücretli üyelik burada ekranda gördüğünüz gibi üyelik koşulları yeşil renkle, ücret vesaire. E, avantajlar da mavi renkle belirtildiği gibi ekranda gördüğünüz şekilde üye olmak isteyenler katıl butonundan üye olabilirler. Ve video izlediğiniz için de teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler dilerim.